Herkese merhaba arkadaşlar. Neden böyle baktığımı soracak olursanız, çünkü yanımda çok değerli hocam Muhlis Asan var. Hocam merhaba.
Aa, merhaba.
Nasılsınız hocam?
Gördüğün gibi nasılım?
<laughs> Genç görünüyorsunuz hocam.
Orta boylu, kır saçlı, yakışıklıca.
<laughs> Ee, sesi mikrofon alıyor hocam. Sesiniz gayet net çıkacak.
Öyle mi?
Aha.
Tamam.
O yüzden endişeniz olmasın.
Ne yapıyoruz? Ne işimiz var burada? Niye, niye çağırdın beni?
Ne işimiz var burada? Ee, hocam şimdi ben oyuncu olmak adlı bir seri yaptım. YouTube videosu serisi.
Ha.
Şimdi millet de sürekli bana serinin devamını getir diyor. Şimdi benim anlattıklarımla bir yere kadar biliyorlar ama sizin anlatacaklarınızla daha ileri seviyelere gideceklerine eminim ben. Sizin tavsiyeniz hocam. Bir oyun, bir kişi, bir oyunculukla ilgisi olmamış ama oyunculuk yapmak isteyen bir kişi ilk başta ne yapmalıdır, nasıl başlamalıdır işe?
Şimdi eee, mutlaka eğitim tabii. Tek, teknik eğitim.
Eğitim, eğitim bir kere şart değil mi hocam bu?
Kesinlikle. Çünkü düşünsene, kundura tamircisi bile çivi çakmayı öğretmeden çekici vermez çırağının eline.
Bu konuda evet.
Orada bile gerekliyken bizim meslekte tabii çok gerekli.
Yani kesinlikle eğitim olması gerektiğini söylüyor arkadaşlar.
Evet, öncelikle birinci dereceden önemli bu.
Bakın Muhlis hocam. Ha, evet. Ee,
Sonra böyle küçük ayrıntılar var. Kamera önüyle e, sahne oyunculuğu, tiyatro oyunculuğunda o teknik farklılıklar, bunlar çabuk çabuk kavranıyor ama bunlar yani deneyimle birlikte hemen öğreniliyor.
hı hı. Teknik farklılıkları var değil mi hocam?
Onun için çok ayrıca dersler almaya gerek yok.
Hı hı.
Çünkü oyuncu oyuncudur tiyatroda da sinemada da.
Hı hı.
Ee, ama senin esas öğrenmek istediğin ne?
Yani hocam şimdi bana diyor ki mesela bir soru sorayım size. Ee, işte abi ben şu yaştayım. Genç bir yaş söylüyor bana.
Ha, kendini tanıtma.
Ha tanıtıyor. Ben diyor e, abi diyor oyuncu olmak istiyorum diyor. Ne yapmam lazım diyor. Ben de diyorum ki ilk başta git bir bedava eğitim al. İSMEK olur, belediye tiyatrosu olur. Daha sonra o eğitiminin paralı bir eğitimle daha da üzerine cilala. Sonra diyorum ajanslara yazıl, şey yap, kendini sun diyorum. Hani e, belki o bedava eğitimden sonra ben kamera önü, kamera önü eğitimi almasını tavsiye ediyorum bazen de. Böyle yapabilirsin diyorum. Mesela hangi ajansa yazılsam abi diyor. Ajanslar para istiyor diyor mesela diyor. Kayıda diyor para istiyorlar diyor. Veya sözleşme imzalatıyorlar diyor. Seni şurada burada oynatacağız diyorlar diyor. Figüran olarak gönderiyorlar diyor. Ben de diyorum ki figüran olarak gönderilmek bazen iyidir diyorum. Hani en azından seti tanırsın bir diyorum. Bir şey olursun diyorum. Aşina olursun olaylara diyorum. Başka oyuncuların nasıl oynadığını iyi gözlemlersin diyorum. Ama diyorum hep figüran olarak gitmezsin diyorum. Bir iki defa gidersin. O da senin seti iyi tanıman için diyorum. Ama hani bunlar benim fikirlerim hocam. Hani ben dedim ki mesela bu arada e, Muhlis Hoca benim kaç senesiydi hocam?
iki bin on dokuz on.
iki bin dokuz mu?
iki bin on, iki bin dokuz iki bin on.
iki bin on. iki bin, iki bin dokuz iki bin on yani ben Muhlis Hoca ile iki sene boyunca Muhlis Hoca beni eğitmiştir. Evet, dilerseniz burada bir duralım ve Muhlis Hoca'yı yakından tanıyalım. Muhlis Asan bir Ocak bin dokuz yüz elli sekiz yılında Iğdır'da doğdu. Eğitimini Ankara Halk Tiyatrosu'nda tamamladı. bin dokuz yüz seksen dört senesinde başlayan büyük bir oyunculuk macerasına atıldı ki altmış altı farklı projede yer aldı kendisi. Gerek sinema filmi, gerek dizi, gerekse başka projeler olsun. Sadece oyunculuk yapmadı Muhlis Asan. Aynı zamanda kast direktörlüğü ve yapımcı asistanlığı da yaptı. Gelin sizle de bir göz atalım hangi sinema filmlerinde oynamış Muhlis Asan. İlk baktığımızda bin dokuz yüz seksen dört ki Yeşilçam'ın olduğu senelerde sürekli Muhlis Asan'ın oyunculuğunu görmüşüzdür. Kaşık Düşmanı, Asiye Nasıl Kurtulur, Cilalı İbo Maceralar Peşinde, Kıratlı Süleyman, Üç Halka yirmi beş, Çark, Benim Sinemalarım, Camdan Kalp, Umut Hep Vardı, Kurşun Adres Sormaz, Hayat Kavgası, Rumuz Sev Beni, Garip Bir Koleksiyoncu, Böcek, Çökertme, Abuzer Kadayıf, Sır Çocukları, Fotoğraf, Ah İpliler Vah İpsizler, Madımak, Karina'nın Günlüğü, İçimdeki İnsan, Demir Atlı Gringo, Mavi Gece, Türk Lokumu, Oldu Mu Şimdi projelerinde oyuncu olarak yer aldı. Şimdilerde ise Muhlis Asan projelere devam etmekte, yeni gelecek oyunculara eğitimler vermekte ki ben de oyunculardan bir tanesiydim. Evet, kaldığımız yerden şimdi devam edebiliriz. Muhlis Hoca'nın bize verdiği eğitimler sonucunda ben mesela ondan önce Müjdat Gezen'de eğitim aldım. Orada aldığım eğitim biraz daha işin e, Shakespeare ve tiyatral kısmıydı ama eksikler vardı. Muhlis Hoca'nın verdiği eğitimde daha doğal olmayı, nasıl desem, natural, natural oyuncu olmayı öğrendim.
Natürel oyuncu.
Mesela benim oyunculuğum bazı karakterlere çok iyi gider, bazılarına gitmez. Bunu Muhlis Hoca da bana hep söylemiştir. Muhlis Hoca sayesinde biraz daha natural olmayı öğrendim. Bu yüzden işte eğitim çok önemli. Ben sadece Müjdat Gezen'e gittim, oyuncu oldum diyemem. Muhlis Hoca'ya gittim, oyuncu oldum diyebilirim. Çünkü neden? Müjdat Gezen'in üzerine ben bir şey daha koymuşumdur.
Oğlum çalan telefona bakar mısın benim ya? Aç aç. Pardon.
Önemli değil hocam. Ben zaten arada montajda şey kesmesini mesmesini yaparım.
Halkın arasındayız. Halkın arasındayız.
Evet, burada da diğer oyuncu e, abilerimizle birlikteyiz.
Doğal yani.
Onlar da e, zaten ilerleyen bölümler eğer olursa o abilerle de bir röportajlarımız olacak.
Çocuklar, Gökhan benimle konuşmak için e, çağırdı beni ama görüyorsunuz ki ondan fırsat kalmadı.
<laughs>
Ben de konuşacağım.
E, tabii tabii.
İzin verecek yani.
<laughs> Şey hocam peki e, şimdi eğitimi aldık.
Evet.
Ajansa yazacağız. Ajansa gidiyoruz. Ajans diyor ki fotoğrafların karşılığında senden para almak durumundayım. Ya da diyor ki buyur hocam.
Özür diliyorum. Niye getirdin? Bak dedim ama. Lütfen tak.
Lütfen, çok özür diliyorum.
<laughs> Önemli değil. Diyor ki para istiyor diyor. Ya da diyor diyor ki işte diyor ben seninle sözleşme yapacağım diyor. İki sene, üç sene sen bana bağlısın diyor. Ben bununla, bu gibi şeyler için yorumlarda sürekli arkadaşlara diyorum ki hocam bu etik değildir oyunculuk açısından. Hani ben bunu etik bulmuyorum hocam şahsen. E bir ajans benimle sözleşme yapacaksa ben başka bir yerden gideceğim işe gidemeyeceğim. E bu beni tıkayacak. Haksız mıyım hocam? Yani siz ne düşünüyorsunuz?
Ya Türkiye'de e, ajanslar çok içler acısı yani e, bir durumda.
Evet. Peki hocam şimdi ajanslar konusunda çok da sağlıklı değil diyorsunuz. Bunu değil.
Değil değil.
Ee, ama güvenilir ajansa gittiğiniz zaman da var.
Var var iyiler. Tabii iyileri var.
Onlar var tabii ki.
Yani bir yerde kötü varsa orada mutlaka iyi de vardır.
Aha.
Karşıtlarıyla vardır her şey.
Aha.
İşte onu iyi araştırıp iyi inceleyip öyle karar vermek lazım.
Anladım. Peki hocam şeylerle ilgili, auditionlarla ilgili. Hani kişinin kendini gidip e, kendini tanıttığı auditionlarla ilgili. Şimdi bunlarla ilgili çok şeyler dönüyor. Çok komik şeyler de oluyor bazen. Hani kişi diyor ki ben T C kimlik numaramı falan mı vereyim diyor. Hani böyle şeyler de oluyor. Hani <laughs> annesinin kızlık, annesinin kızlık soyadını verenler oluyor.
Annesinin kızlık soyadını ver.
İşte diyor ben diyor dizide oynadım diyor. Sen, siz daha iyi biliyorsunuz hocam. Ben dizide oynadım. E ne oynadın sen diyor. Ben dizide ah dedim. Demin demiştiniz ya hocam.
Aa, diyaloglu konuştum.
Diyaloglu
Ben vurulunca ah dedim.
ah dedim. <laughs> Mesela böyle şeyler olmaması gerekiyor.
Öldüm. Ölürken ses çıkardım yani.
<laughs> Peki hocam hani bir...
Şimdi audition meselesi şöyle.
Evet.
Yönetmenler, e, bu işin başını çekenler e, samimiyet ararlar. Samimiyet, içtenlik. Bir karakteri oynarken, kendinizi tanıtırken e, hata yapabilirsiniz, kusurlarınız olabilir ama içtenseniz, sahiciyseniz siz kazanırsınız. E, böyle kendinizden çıkıp garip bir şekilde rol yapmaya çalışırsanız kaybedersiniz. O samimiyeti insanlara göstermek lazım. O içtenliği, o sahiciliği göstermek gerekiyor.
Evet.
E, anlatırken laflarınız birbirine de girebilir ama sizi samimi bulurlarsa siz kazanırsınız. Yani içtenlik çok önemlidir. Ben Profilo'da altı sene tiyatro yaptım. Onun kulisinde şey yazmıştım. Bu tiyatroda rol yapmak yasaktır.
<laughs>
Yani bir arkadaşınızla, dostunuzla herhangi bir yerde sohbet ederken nasıl doğalsanız o doğallığı kamera önüne de taşımanız gerekiyor. O zaman oyuncusunuz.
Evet hocam.
Samimiyet esastır.
Ya doğal, doğal olmanız yeterli.
Evet, evet.
Kendinizi tanıtmanızda işte yok ben şunu mu diyeceğim bunu mu diyeceğim demeyin. Hani tanıtın geç.
Hiçbir şey abartmayın.
Hiçbir şey abartmayın, evet.
Oynadığınız rolleri abartmayın.
E, küçücük bir şey oynuyor. Uuu, yönetmen bana bayıldı etti. Niye bayılsın ya? Nesine bayılacak? Yürüdün geçtin. Hey dedin. Nesine bayılacak? Kendinizi kandırmayın. Çok daha önemli karakterler üstleneceksiniz. Deneyiminiz arttıkça.
Evet.
Ee, o yüzden içtenlik mutlaka.
Neyse. Evet arkadaşlar.
Annen gelsin.
Gördüğünüz gibi Muhlis Hoca'nın söyledikleri de çok önemliydi oyuncu olmak isteyen arkadaşlar için. Hani bu konuyla ilgili gerçekten daha detaylar var. Ben ilerleyen bölümleri çekmeye çalışacağım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. İzlemeye devam edin. Bu tarz videolar gelmeye devam edecek. Videonun devamını gelme, gelmesini istiyorsanız da daha e, sohbet edeceğim insanlar var. Ayarlamaları yapmaya çalışıyorum. Devamı gelecek. Bugün Muhlis Hoca ile birlikteydik. Oyuncu Olmak adlı videonun ikinci bölümü sona erdi. Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.